Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık limonlu kek tarifim var. Çok lezzetli bir kek oluyor. Karıştırma kabına oda ısısında beklemiş olan dört yumurtayı ekliyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekeri de ekleyip mikserle iki üç dakika çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra yarım limon suyu, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir limon kabuğu rendesini de ekleyip karıştırıyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki buçuk su bardağı elenmiş unu da ekleyip karıştırıyorum. Katı yağla bolca yağlamış olduğum kek kalıbına döküyorum. Üzerine iri çekilmiş ceviz içi serpiştiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk beş elli dakika kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Fırından aldıktan sonra servis tabağına ters çeviriyorum. Soğuması için kenarda bekletiyorum. Üzeri için limonlu sos hazırlayacağım. bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ve dört yemek kaşığı limon suyunu koyup pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. İyice karışınca sosum hazır. Tamamen soğumuş olan kekin üzerine limonlu sosu gezdiriyorum. Daha sonra dilimleyip servis ediyorum. Yumuşacık, hemen bayatlamayan çok lezzetli bir kek oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butona basıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.